Değerli arkadaşlar, cümleten hayırlı günler. Kısasun Nebiyyin adlı kitabımızda 14. konu başlığına geldik. Oradan devam ediyoruz inşallah. Evet, Bismillah deyip başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Rü'ya İbrahim'e, İbrahim Aleyhisselam'ın rüyası. Ve ade İbrahimu ila Mekke'te ade müddetin. Belirli bir süre sonra İbrahim Aleyhisselam Mekke'ye geri döndü. Ve laqiye İsmail'e ve laqiye Hacer'a. İsmail Aleyhisselam ve Hacer annemizle karşılaştı, buluştu. Ve feriha İbrahimu bi veledihi. İbrahim Aleyhisselam evladından dolayı sevindi. Hangi evladı? İsmail. Yani ve feriha İbrahimu bi veledihi İsmail. Oğlu İsmail sebebiyle İbrahim Aleyhisselam sevindi. Ve kâne İsmailu veleden sagiran. İsmail küçük bir çocuktu. Bakın değerli arkadaşlar, kâne nakıs fiil, ismini ref, haberini nasb eder demiştik. İsmail kelimesi kânenin ismi merfudur, damme gelmiş. Veleden de kânenin haberi mansup geldi. Sagiran da veleden kelimesinin sıfatıdır. O yüzden sıfata tabi olarak, uygun olarak mansup geldi. Evet, ve kâne İsmailu veleden sagiran. İsmail aleyhisselam küçük bir çocuktu. Yecri koşuyor, ve yel'abu oynuyor, ve yahrucu ma validihi ve babasıyla beraber dışarı çıkıyordu. Ve kâne İbrahimu yuhibbu İsmail'e cidden. İbrahim aleyhisselam İsmail'i çok seviyordu. Bakın ciddeni çok olarak tercüme ettik. Ve zâte leyletin bir gece ra'a İbrahimu fil menami. İbrahim aleyhisselam rüyasında gördü. Ennehu yezbahu İsmail'e. İbrahim aleyhisselam rüyasında İsmail'i kurban ederken gördü. Zebaha yezbahu kesmek, kurban etmek anlamına gelen bir fiil değerli arkadaşlar. Ve kâne İbrahimu nebiyyen sadikan. İbrahim aleyhisselam sadık, sözüne sadık bir nebiydi, peygamber idi. Ve kâne menamuhu menamen sadikan ve onun rüyası sadık bir rüya idi. Menam, bakın rüyası. Ve kâne menamuhu menamen sadikan ve onun rüyası sadık bir rüya idi. Ve kâne İbrahimu halilallah. İbrahim aleyhisselam Allah'ın haliliydi, dostuydu. Fe erâde en yef'ale mâ emerahu.
Ve İbrahim Aleyhisselam Allah'ın emrettiği şeyi yapmak istedi. Emerahullahu fil menami. Yani rüyasında Allah'ın emretmiş olduğu şeyi yapmak istedi. Erade fiili, bakın çok sık karşılaşıyoruz değerli arkadaşlar. Bir şeyi istemek, murad etmek, daha sonrasında bir eni mastarıya geliyor, sonra fiili muzari. Yapmayı istedi. Neyi? Bu ma yef'alu fiilinin mef'ulü. Emerahullahu fil menami, Allah'ın rüyasında, rüyada emretmiş olduğu şeyi yapmayı istedi. Ve kâne İbrahimu ve kâle İbrahimu li İsmail'e, İbrahim aleyhisselam İsmail aleyhisselama dedi ki, İnni era fil menami enni ezbahuke. Ben rüyamda seni kurban ederken görüyorum. Fenzur maza tera. Şöyle bir düşünüver, bir bakıver. Ne düşünürsün? Buradaki maza tera ne görürsünden öte kalbi bir fiil. Yani sen ne düşünürsün bu hususta? Gale, bunun üzerine İsmail Aleyhisselam dedi ki, ya ebeti, ey babacığım, ya ebeti if'al ma tu'meru, emrolunduğun şeyi yap. İf'al biliyorsunuz, faale fiilinin emir, emri hazır kalıbı. İf'al, yap, ma tu'meru, emrolunduğun şeyi yap. Seteciduni inşaallahu mines sabirin, beni Allah'ın izniyle, değil mi inşallah sabredenlerden göreceksin, bulacaksın. Ve ahaza İbrahimu İsmail'e ma'ahu ve ahaza sikkinen. İbrahim Aleyhisselam İsmail Aleyhisselam'ı yanına aldı ve ahaza sikkinen, bir bıçak alıverdi. Ve lemma belaga İbrahimu minen, İbrahim Aleyhisselam Mina bölgesine vardığında, ulaştığında, değil mi? Belaga ulaşmak. Mina bölgesi bugün şeytan taşlama eyleminin, ibadetinin yapılmış olduğu bölgedir değerli arkadaşlar. Oraya ulaştığında erada en yezbaha İsmail'e, İsmail Aleyhisselam'ı kurban etmek istedi. Vazdaca İsmailu alel ardı. İsmail Aleyhisselam yere uzandı. İzdaca'a yazdaci'u, böyle yan üstü yatmak anlamına gelen bir kelime. Ve erada İbrahimu, İbrahim Aleyhisselam istedi. Bakın en geldi tekrar. En yazbaha, onu kurban etmek istedi. Ve vada'a sikkine ala hulkumu İsmail'e, bıçağı İsmail'in boğazına koydu, dayadı. وَلَكِنَّ اللّٰهَ يُحِبُّ اَنْ يَرَى هَلْ يَفْعَلُ haliluhu ma ye'muruhu. Şurada herhalde bir nokta Çıkmamış gibi Y olacak. Fakat Allahu Teala hoşnut olur, değil mi? Ehabbe yuhibbu, hoşnut olur. Neyden? En yara, görmekten hoşnut olur. Hel yef'alu haliluhu, onun dostunun yani İbrahim Aleyhisselam'ın ma ye'muruhu, emretmiş olduğu şeyi dostunu yapıp yapmadığını görmekten hoşnut olur. Veya yapmaktan, işte yaptı mı onu görmekten hoşnut olur. Bir daha yapalım. Velakinnallaha yuhibbu, fakat Allahu Teala hoşnut olur. En yara, görmekten, hel yef'alu haliluhu ma ye'muruhu, emretmiş olduğu şeyi halilinin, dostunun yapıp yapmadığını görmekten hoşnut olur. Ve hel yuhibbullahu eksera ev yuhibbu ibnehu eksera. O yani Hazreti İbrahim Allah'ı mı daha çok seviyor yoksa oğlunu mu daha çok seviyor? Yani Allahu Teala bunu görmekten hoşnut olur. Ve necaha İbrahimu fil imtihani. İbrahim Aleyhisselam bu imtihanda başarılı oldu. Fe erselallahu Cibril'e bi kebşin. Allahu Teala Cibril'i gönderdi. Ersele yursilu irsal, göndermek. Bir kebşin, bir koçla gönderdi. Minel cenneti. Cennetten bir koçla Allah Cibril Aleyhisselam'ı, Cebrail Aleyhisselam'ı gönderdi. Ve kâle, dedi ki izbah haza. Cebrail dedi ki bunu kes. Ve la tezba' İsmail'e, İsmail'i kesme, boğazlama, kurban etme. Ve ahabballahu amele İbrahim'e. Allah İbrahim'in yaptığı bu işten hoşnut oldu. Fe emeral müslimine bizzebhi fi idil adha, ve Müslümanlara Allah emretti. Bakın emara bir harfi ceriyle kullanılır değerli arkadaşlar. Bir şeyi emretmek. Allah, bu emaranın fiili, faili Allah, Allah emretti. Meful el müslimine, Müslümanlara emretti. Neyi? Bizzebhi fi idil adha, kurban bayramında kurban kesmeyi emretti. Sallallahu ala İbrahim'e el halili ve sellem. Evet, Allah'ın selamı, salatı, duası, salat ve selam Allah'ın halili, dostu İbrahim'e olsun. Ve sallallahu ala ibnihi İsmail'e ve sellem. Ve yine Allah'ın salat ve selam diyelim, onun oğlu İsmail aleyhisselamın üzerine olsun. Evet, 15. parça. El Kâbetü, Kabe.
Ve zehebe İbrahimu, İbrahim Aleyhisselam gitti. Ve ade ba'de zelike, bundan sonra döndü. Ve erade en yebniye beyten lillahi. Yani Allah için bir ev bina etmeyi murad etti, istedi. Ve kânet el buyutu kesiraten. Evler çoktu. Ve mâ kâne beytun lillahi. Fakat Allah'a ait bir ev yok idi. Bakın ma kâne kalıbı arkadaşlar. Şu ma leyse manasında bir ma'dır. Leyse değildir, yoktur anlamını veriyorduk. Ma kâne ile kullanılınca yok idi, değil idi anlamını vereceğiz. O zaman ma kâne beytun lillahi yabudune fihi yabudune fihillah, insanların içerisinde Allah'a kulluk ettikleri Allah'a ait bir ev yok idi. Ve erade İsmailu en yebniye beyten lillahi ma validihi, ve İsmail aleyhisselam da babasıyla beraber, değil mi? Ma'a validihi, babasıyla beraber Allah için bir ev bina etmeyi istedi. Ve nekale İbrahimu ve İsmailu el hicarete minel cibali. İbrahim aleyhisselam ve İsmail aleyhisselam taşları dağlardan taşıdılar. Nakale. Ve kâne İbrahimu yebnil Kâbete, İbrahim aleyhisselam binayı inşa ediyordu, yapıyordu. Ne ile? Biyedihi, bizzat eliyle. Ve kâne İsmailu yebnil Kâbete biyedihi. İsmail aleyhisselam da Kabe'yi eliyle bina ediyordu. Ve kâne İbrahimu yezkurullaha ve yedu. İbrahim aleyhisselam Allah'ı zikrediyor ve dua ediyordu. Bakın yezkurullaha ve yedu, Allah'ı zikrediyor ve dua ediyordu. Ve kâne İsmailu yezkurullaha ve yed'u. İsmail aleyhisselam da Allah'ı zikrediyor ve ona dua ediyordu. Evet, bu parantez içerisindeki kısım ayet. Nasıl dua ediyorlardı? Rabbena, ey Rabbimiz, tekabbel minna. Bunu bizden kabul et, değil mi? Tekabbel minna. Bu emir sigası. Tabi değerli arkadaşlar, emir sigası eğer Yüce Allahu Teala için kullanılınca dua maksadıyla kullanılır. Dua anlamındadır. Ey Rabbimiz, yaptığımız bu ameli bizden kabul et. İnneke entes semi'ul alim. Şüphesiz sen her şeyi işiten ve her şeyi bilensin.
Ve tekabbelallahu min İbrahim'e ve İsmail'e. Allah İbrahim'den ve İsmail Aleyhisselam'dan bu yaptıklarını kabul etti. Ve bareke fil Kâbeti ve Kabe'yi mübarek kıldı. Nahnu biz neteveccehu ilel Kâbeti. Biz Kabe'ye yöneliyoruz. Bakın teveccehe, yeteveccehu ila ile kullanılır. Yönelmek anlamında biz Kabe'ye yöneliyoruz. Ne zaman? Fi külli salatin. Her namazda biz Kabe'ye yöneliyoruz. Ve yusafirul müslimune ilel Kâbeti. Müslümanlar Kabe'ye yolculuk ediyorlar. Fi eyyamil hacci. Hac günlerinde değil mi? Hac mevsiminde, hac ibadetinin o günlerinde Müslümanlar Kabe'ye sefer düzenliyorlar, yolculuk yapıyorlar. Ve yatufune bil Kâbeti. Kabe'yi tavaf ediyorlar. Bakın tafa, yatufu bi ile kullanılır. Tavaf etmek anlamında. Kabe'yi tavaf ediyorlar ve yusallune indaha ve o Kabe'nin yanında namaz kılıyorlar. Barekallahu fil Kâbeti. Allah Kabe'yi mübarek kıldı, bereketli kıldı. Ve tekabbele min İbrahim'e ve İsmail'e. Allah İbrahim Aleyhisselam'dan ve İsmail Aleyhisselam'dan bu yaptıklarını kabul etti. Sallallahu ala İbrahim'e ve selleme, salat ve selam İbrahim Aleyhisselam'ın üzerine olsun. Sallallahu ala İsmail'e ve sellem, salat ve selam değil mi? Allah'ın salatı ve selamı İsmail Aleyhisselam'ın üzerine olsun. Ve sallallahu ala Muhammedin ve sellem ve Allah'ın salat ve selamı değil mi? Hazreti Muhammed'in üzerine olsun. Tabii ki burada Allah Hazreti Muhammed'i Allah'ın salat etmesi, bağışlaması, merhamet etmesi anlamında Allah Hazreti Muhammed'e salat ve selam etsin anlamındadır. Bir dua anlamında değerli arkadaşlar. Evet, son parça, bunu da bitirelim. Sonrasında İbrahim Aleyhisselam'ın kıssası bitecek. 16 Beytül Makdis. Ve kâne li İbrahim'e zevcun uhra. İbrahim Aleyhisselam'ın başka bir eşi vardı. Bakın li burada aidiyet bildirir. İbrahim'in var idi. Ne? Zevcun uhra. Başka bir eşi vardı.
İsmuha Saratu, onun ismi Sara'ydı. Ve kâne li İbrahim'e veledun âkhar ve İbrahim Aleyhisselam'ın, bakın li, İbrahim Aleyhisselam'ın başka bir çocuğu da vardı. Min Sarate, değil mi? Sara'dan olma. İsmuhu İshak, o çocuğun ismi İshak idi. Ve sekene İbrahimu fi'ş-Şami. İbrahim Aleyhisselam Şam'a yerleşti. Ve sekene İshaku, İshak da Şam'a yerleşti. Ve bena İshaku beyten lillahi fi'ş-Şami. İshak Aleyhisselam Şam'da Allah için bir ev bina etti. Kema bena ebuhu ve ahuhu beyten lillahi fi Mekke'te. Kema gibi anlamında değerli arkadaşlar. Kema bena bina ettiği gibi. Kimin? Babasının ve kardeşinin Mekke'de Allah için bir ev bina ettiği gibi İshak Aleyhisselam da Şam'da Allah için bir bina inşa etti, bina etti diyelim. Bir ev bina etti. Ve hazel mescidullezi benahu İshak, işte bu mescit değil mi? Ellezi bena, hatırlarsanız ellezi ile başlayan cümleyi öncesine sıfat yapacağız. Benahu İshak fişşam, İshak Aleyhisselam'ın Şam'da bina etmiş olduğu bu mescit, bakın müpteda geldi. Daha haberimiz gelmedi. Huve Beytül Makdis, o Beytül Makdis'tir yani Kudüs. Ve huvel mescidul aksa, o Mescid-i Aksa'dır. Ellezi barekallahu havle, Allah'ın etrafını, havle çevresini mübarek kıldığı. Bakın ellezi sıfat, Allah'ın çevresini mübarek kıldığı Mescid-i Aksa'dır. Ve barekallahu fi evladi İshak'a, Allah İshak'ın evlatlarını da bereketli kıldı, mübarek kıldı. Kema gibi. Bareke fi evladı İsmail, İsmail Aleyhisselam'ın evlatlarını bereketli kıldığı gibi. Ve kâne fîhim enbiyâ'u ve mulûkun. Ve onların içerisinde değil mi? Gerek İshak Aleyhisselam'ın evlatları, gerekse İsmail Aleyhisselam'ın evlatları içerisinde enbiyâ'u, peygamberler ve muluku ve krallar oldu. Ve kâne li İshak'a veledun, İshak'ın bir oğlu vardı. İsmuhu Yakub, Yakup Aleyhisselam. Ve kâne nebiyyen, ve o da nebi idi, yani bir peygamber idi. Ve kâne Yakubu lehu isna aşara veleden, ve Yakub'un 12 tane çocuğu vardı, oğlu vardı. Ve kâne Yakubu lehu, bakın mülkiyet lamı, Yakub'un vardı, isna aşara veleden, 12 tane oğlu vardı. Minhum Yusuf ibn Yakub.
Yakup oğlu Yusuf da onlardandır. Ve Yusufu lehu kıssatun acibetun fil Kur'an. Yusuf Aleyhisselam'ın değil mi Kur'an-ı Kerim'de şaşılacak bir kıssası vardır. Ve ileyke hazihil kıssa, işte sana bu kıssayı sunuyorum anlamında. Ve ileyke hazihil kıssa, işte bu kıssayı sana takdim ediyoruz diyor. Böylelikle Hz. İbrahim Aleyhisselam'la ilgili kıssa sona erdi değerli arkadaşlar. Sıra Ahsenül Kasas dediğimiz kıssaların en güzeli Hz. Yusuf Aleyhisselam'ın kıssasına geçmiş olduk. Evet, bir sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.